50 yaşların da arasında. Zara'da bağımsız belediye başkanlık adaylığım o zaman içime doğmuştu. İlçe seçim kuruluna gittim. Bağımsızlık belediye başkanlık parasını yatırdım. Resmi evraklarımı aldım. Milletin huzuruna bağımsız belediye başkanlığımla beraber, encümenlerimle beraber çıktım. Zara'nın yüksek yerine havalanı yapacağım. Askerini yapan gençlerimizi Allah'ın emriyle evlendireceğiz, başlandıracağız. Hep beraber el, el ele verip onları da e, e, ufak yaştaki e, yaşıyla 30 yaşı arasındaki telefonları, bilgisayarları hep kapanacak. Resmi yerlerinki bir tek aç, açık kalacak. Gece 12'den sonra e, tek bir kanal olarak çalışacak. Gece 12'den sonra yayın kalmayacak. Çünkü çocuklar sabaha kadar ders çalışmıyor. Ancak onları gözlüyorlar. Gece 12'den İstiklal Marşı'yla başlayacak. İstiklal Marşı'yla bitecek. Otopark yapılacak. Ee, hepsi e, belediyeye gelir gelmek için e, otopark yapacağım. Ee, arabaları il, e, ilçemizde yasaklıyorum. Vatandaşlar kolaylık olsun. Meydan Camisi'ni de altı minare üzerine Allah izin verirse yapacağım. Vatandaşlar e, erken yatsın, erken kalksın, çalışsınlar. Hayvan gübrelerinden duvar gaz üretilecek. Yaşlı insanlarımızın aileleri öldü. Onlara da bir huzur yapılacak. Yollar her taraflar asfalt olacak. Tertemiz olacak. Mahallemizde ben mesela her sokağın başına bir çöpçü tutamam ki. Herkes evinin önünü tertemiz süpürüp Belediye arabası gelip onu alıp götürecek. Tertemiz olacak. Mahalleli kendi temizliğini kendisi yapacak. Ben e, her mahallenin başına, her e, dükkanın başına ben e, çöpçü tut, tutamam ki. 6 bin oyundan Allah izin verirse bağımsız olarak belediye başkanlığına geliyorum. Oylak seni, oylak. Ah, não, mas...